Bir de bu ünlülerden cinselik değiştirenler durumu ne olacak? Bunların bir tövbesi var mı Allah katında? Bunlar öldüğü zamanlar ev mi yıkacak kadın mı? Bir de bunu çok merak ettim. Bir de diyorlar hani bu isteseydi istemezdi aslında böyle bir tercihte kullanmazdı. Yani bunu öğrenmek istedim. Efendim evet, şimdi e, cinsiyet değiştiren dedi. Bu uygun mudur? Yani gerçekten cinsiyeti şey değilse Hatta kitaplarda, fıkıh kitaplarında uzun uzun yazılmış bazen çift cinsiyetli e, dünyaya geliyor. Onu bile aynı şekilde İslam alimleri yazmışlar. Yani çift cinsiyetli hangi organından aynı şekilde idrarını tahliye ediyor, şey yapıyor falan ona göre hüküm veriliyor. Ya kadın hükmündedir, ya tek hükmündedir. Tamamen aynı şekilde diyelim ki e, kadındır, kadın haline dönmüştür. Kadın hükmündedir artık. şey de öyledir. Peki ahiretteki durumu ne olur? Ha, ahiretteki durumu iman ediyor mu, etmiyor mu? İman var mı yok mu? Onu şekline, şemaline bakılmayacak ki. Hatta Hüseyin Efendi rahmetullah Al aleyh e, tamimen Said'de bir kitabında aldığı gibi diğer kitaplarında koymuşlar. Allah rahmetsinin verebilir tabire nakdederler de onu. Allah Teala sizin suretlerinize, elbisenize, mevkinize, makamınıza bakmaz. Neyinize bakar? Kalbinize bakar öyle. Kalbinize bakar. İman var mı yok mu ona bakılır. İmam-ı Rabbani Hazretleri de böyle, Boyu posu çok, efendim yakışıklı, güzel, ne yaparsa yapsın. İmanı var mı, yok mu? İmanı yok. Hayır ki kadın olmuş, ha cinsiyeti tek olmuş, çift olmuş fark etmez o zaman. Bu e, piyasadakiler farklama. Piyasa, piyasada normal erkek ama görüntü olarak kadına işte e, ameliyatlarla filan. Şey ona benzemeye çalışıyor benzemeye çalışıyor. O, o, o sizin anlattığınız da o farklı bir durum. O farklı bir durum tabii. Yani. O farklı bir durum. Adam erkek. Hı -hı. Yani onu bilerek öyle şey yapınca onlar melun oluyor. O, o yani. Tabii canım. Lüt kavminin pis işini yapıyorlar onlar. Evet. Allah adına. Hidayet nasip etsin. Ne diyelim? Hidayet nasip etsin.